Delegelerimizin tamamının oyunu alarak.
AK Parti'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden genel başkan seçildi.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan AK Parti 4. Olağanüstü Büyük Kongresi'nde oyunu kullandı.
Hayırlı olsun.
Geçerli 1399 oyun tamamını alarak partisinin genel başkanlığına yeniden seçilen Erdoğan teşekkür konuşması yaptı.
Kongremizin ülkemiz, milletimiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Şahsımı bir kez daha genel başkanlık görevine layık gördüğünüz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na, Merkez Disiplin Kurulu'na, Demokrasi Hakem Kurulu'na, Siyasi Erdem ve Etik Kurulu'na, asil ve yedek olarak seçilen tüm arkadaşlarımızı da gönülden tebrik ediyorum. Türkiye Yüzyılı ülküsüyle çıktığımız bu kutlu yolculukta hepimiz gerçekten çok ağır bir sorumluluk üstlendik. Bir taraftan ülkemizi hedefleriyle buluşturmaya çalışacak, diğer taraftan da vatandaşlarımızın sorunlarına, sıkıntılarına çözüm üreteceğiz.